Önceki videolarda kazandığınız parayı elde tutmayı, giderlerinizi gözden geçirerek nelerden tasarruf edebileceğinizi belirleyip para biriktirmeyi anlattım. Bu videoda ise parayı kullanmaktan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, işçilik yaparak zengin olunmaz. Yani sadece işçilik yaparak zengin olunmaz. Çünkü kabaca bir hesap yapacak olursak, asgari ücret alan birini baz alalım. Asgari ücret beş bin beş yüz lira. Hadi biz düz hesap, altı bin lira diyelim. Ayda altı bin, yılda yetmiş iki bin lira eder. Bu da enflasyonu saymazsak, on yılda yedi yüz yirmi bin lira eder. Göründüğü üzere, ev bile alınmıyor. Yani senin on yıllık emeğinin karşılığı, bir ev bile etmiyor. Eğer maaş bunun iki katı olsaydı, bir milyon dört yüz kırk bin lira yapardı. O da anca bir ev ediyor. Ki zaten, bu hesap, hiç para harcamadığınızı varsayarak yapılmış bir hesap. Yani demek istediğim, yemeği, kalacak yeri bedavaya getirseniz bile, on yılın sonunda doğru düzgün bir para olmuyor elinizde. Yani sadece birikim yapmak yetmez. Peki o zaman ne yapacağız? Yatırım yapabiliriz, iş kurabiliriz, ek iş ya da işler yapabiliriz. Şimdi size, fakirlerin en büyük eksiklerinden birini söyleyeceğim. Denememek. Hamle yapmamak. Hani bir laf vardır ya, zenginin malı, züğürdün çenesini yorar diye. Tam olarak böyle. Fakir zihniyetli insanlar sadece konuşur. Ama icraata gelince iş yok. Konuşmayacaksın kardeşim, icraat yapacaksın. Diyelim ki trafikte su satan çocuk dikkatini çekti. Gözünün önünde on dakikada on su sattı. Şu kadar saat beklese, bu kadar satsa. Konuşmayacaksın kardeşim, gidip o suyu satacaksın. Cesaret edeceksin buna. Kendine iyi yapacağını düşündüğün, anladığın bir iş bulacaksın ve o işi yapmaya başlayacaksın. Mesela fakir, bir mekana gider ve hemen hesap yapmaya başlar. Yok günde şu kadar masa gelse, her masa şu kadar para bıraksa, bu kadarı gidere gitse, ulan çok güzel para be. E o zaman sen de aç bir mekan. Verilen cevap genelde şaşmaz. Sermaye yok. Böyle bir bahane yok kardeşim. Sermayen yoksa, kazanıp biriktireceksin ve o sermayeyi oluşturacaksın. Sermaye yok bahanesi, tamamen fakir zihniyetinin oluşturduğu bir bahane. Benim sermayem yok. Eee, ne yapalım yani? Şimdi sen neyi bekliyorsun? Gökten para gelmesini mi? Al sana şu kadar para, kafandakini gerçekleştir demelerini mi? Kusura bakma da, böyle bir dünya yok. Sana hiçbir zaman gökten zembille para inmeyecek. O yüzden önce sermayeni oluşturacaksın, daha sonra deneyeceksin.
Geçen bir arkadaş gelmiş anlatıyor, yok mekanı şöyle yapacaksın, yok masaları şuraya koyacaksın, bak bunlar bilmiyor, böyle yapsalar daha iyi falan filan, anlattı. Ondan sonra, bende fikir var da, para yok işte, hele bir para olsa, diye bir cümle kurdu. Ben de, kardeşim, sana ne kadar para lazım dedim. O da dönüp, iki milyon lazım dedi. Ulan iki milyonun olsa, zaten senin paraya ihtiyacın olmaz. Onayladığımdan değil de, bugün iki milyonu faize atsan, ayda yaklaşık otuz bin lira faiz alırsın. Yani en eşeği bile, faize atmayı akıl etse, yine geçinir. O yüzden, bu muhabbetler boş. Tamam, deminden beri dediğim gibi, iki milyonu işçilik yaparak biriktiremezsin. Hani iki milyonluk yer açmayı düşünen bir insan diyebilir, ben nasıl bu kadar çok parayı biriktireceğim diye. Biriktiremeyeceksin zaten. Daha azını biriktireceksiniz. Sonra daha ufak işler yaparak, daha çok kazanacaksınız. Kazandığınız parayla farklı işler yaparak, daha fazlasını kazanacaksınız ve böyle böyle büyüyeceksiniz. Yani sermaye yok lafı, tamamen boş bahane. Ha kafandaki iş için gereken para, kolay elde edemeyeceğin bir para olabilir. Ama dediğim gibi, hiçbir zaman gökten zembille para inmeyecek sana. O yüzden, daha küçük paralarla yapabileceğiniz işlerle uğraşarak, kafanızdaki iş için gerekli olan parayı kazanmak zorundasınız. Ya da milyonlarca fakirin yaptığı gibi, çok bilmiş bir şekilde konuşup konuşup, icraata gelince, sermaye yok deyip, avare gibi hiçbir şey yapmadan, gökten para inmesini beklersiniz. Seçim sizin. Ama mantıklı olan, kendinize uygun bir iş bulup, o işi icraata dökmek. Kanala abone olarak ve zil butonunu açarak, videolar yayınlandığında hemen haberdar olabilir ve aynı zamanda daha sık ve daha verimli videolar hazırlamam için beni motive edebilirsiniz.